Etin Kralı başlıyor.
Evet canlar, bugün kendimize restoran açacağız ve etin kralı olacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi ilk müşterimiz geldi. Diyor ki o orta pişmiş bir fileto istiyorum diyor. Kolay kolay ne yapacağız şimdi biz?
Evet.
Tuz mu atacağız?
Tuzla.
Biraz biber atacağız.
Ça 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 ça.
Oo.
Biraz da tuz at.
Fazla fazla değil, azıcık da tuz atalım.
Ça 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 ça.
Hop.
Çok güzel.
Yetmedi mi?
Yetsin canım.
Tamam.
Aa, biraz daha atman gerekiyormuş.
Ve bayağı bembeyaz yaptım bunu canlar. Bence fazla oldu.
Böyle pişiyor. Bu böyle pişiyor. Tuzla pişer.
Şimdi orta pişmiş dediği için hemen böyle ortaya geldiği zaman durduracağım. Öbür tarafını çevireceğim.
Geliyor.
Süper. Bura ay az pişmiş mi oldu bu acaba öbür tarafı?
Yok yok, tam ortaya gelince. Şimdi.
Yani şu an yeter gibi canlar. Şu anlık mutfak bıçağına izin veriyor. Zamanla diğerlerinde de bunun içi pişmemiş ya.
Ya az pişmiş.
Tam bu iyi mi?
Bence iyi. Bir ye bakayım.
Ben şu an anlamadım canlar.
Bir ye bakayım, seveceğim mi?
Ben de demek ki bu böyle seviyormuş.
Oo.
Ben eti böyle sevmiyorum. Ben eti şahsen iyi pişmiş seviyorum. O içim içim pişecek.
Ben eti sevmiyorum. <laughs>
<laughs>
Ben eti hiç sevmiyorum.
Şu an güzel ama et faydalı dostum. Sık sık yememiz lazım sağlık açısından. Güzel bir tane küp olandan istiyor. Ben şimdi bunu nasıl yapacağım? Çevirmem mi lazım?
Şöyle hop bidik.
Allah'ım her tarafını nasıl pişireceğim? Dönüyor mu?
Hop bidik.
Döndürmem lazım, işte döndüremiyorum ki.
Biraz salla.
Allah! Döndüm bir tarafı.
Hoppa.
Ha döndü döndü, güzel güzel, biraz böyle pişireyim şöyle.
Haydi bir daha. Hop bir daha.
Hoppa. Süper.
Ya bu tava elimde olacak şimdi.
<laughs> Dört tarafını pişirmişim canlar.
Salla salla. At biraz da.
Bir tarafı kaldı. Güzel. Son bir tane kaldı diyor.
Hop bir daha döndü.
Döndüremiyorum ki. Düş.
Ay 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 ay.
Allah. Şurayı bir daha. Allah. Tam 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 güzel. Süper. Her tarafını pişirdim. Buna birazcık havuç koyalım. Süper.
Ay üstüne güzel koysaydın ya, düştü o ya.
Başka ee, buradan koyamıyorum.
Başka koyacak bir şey yok.
Şu an koyamıyorum. Süper. Bu halde yersen seversen seversin dostum. Bence güzel pişirdik.
Oo, sebzesini de ye.
Yes. Koca, kocaman eti tek lokmada yedi.
<laughs> O sebzeler bitecek.
Güzel. Aynen, sebzesi de yemesi lazım da mantar falan katacağız. Böyle etin en güzel kısımlarını bulacağız dostum. En iyi eti biz pişireceğiz.
Biz etin kralıyız.
Kesinlikle kesinlikle hayır dostum.
Böyle paraları tutmuş.
Özel müşteri istemiyorum.
Elimde de hiç para yok.
Özel müşteriye gerek yok dostum. Güzel. Hemen diyor ben sana diyor etin neresi neresi öğreteyim diyor. Burası burası değil mi?
Evet, orası orası. Orası da orası.
Burası o but kısmı. Burası en güzel sırt kısmı.
Orası da orası. <laughs>
Burası da kol kısmı. Güzel. Etin en güzel lezzetli yerlerini usta şef geldi öğretti.
Ya emin miyiz ya?
Sen dedi buraları müşterilerine verirsen dedi çok severler dedi.
Yes. Yalnız biraz yayarak yes diyor, farkında mısın? Yes. <laughs>
Aynen bak kendimize güzel bir şey açıyoruz.
Aa, buraya mı geliyorlar yemek yemeye? Ay rezil.
Şu anlık buraya geliyorlar ama biz yavaş yavaş güçlendireceğiz. Şu an New York'taki şeyimizi güçlendiriyoruz.
Hıı.
Et steakhouse'umuzu güçlendiriyoruz.
Ay bu dükkana ne diye geliyorsunuz?
Yavaş yavaş büyüyeceğiz.
<laughs>
Nusret'i eleman olarak işe alacağız. O kadar büyüyeceğiz.
Hadi canım.
<laughs>
Hadi.
Dördüncü bölümdeyiz canlar. Orta pişmiş biberiyeli falan bir şeyler istiyor. Ben bunu önce ezerim.
Terbiyeleyelim önce. Çat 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 çat.
Önce çet çet çet.
Terbiyesini vermemiz lazım bu etin.
Aynen terbiyeli et olması lazım. Akıllansın şöyle hop.
Şu ortaya vurmadın galiba.
Hmm.
İki de ortaya vurdun.
Her yere her yere her yere her yere. Bu şimdi yumuşacık olacak canlar.
Tamam, bence oldu.
Tamam bence de yeter. Şimdi birazcık bu tarafını orta pişmiş yapacağım.
Bu orta pişmiş miydi?
Sonra diğer tarafını çevireceğim. Ama ben iyi pişmiş seviyorum ya.
Şimdi.
Ben bunu sevmiyorum işte ya.
Ya bunu sen yemiyorsun ki, sana ne?
Neyse ben yemeyeceğim ama canlar yani dediğim gibi ben pişiriyor olsaydım bunu tam pişirirdim güzelce.
<laughs> Sen baya böyle bitti bitti yağını falan alırdın sen.
Tamam bence yeter. Şuradakilere izin vermiyor. Bunlar da zamanla alacağız sanırım. Bak hop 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 hop.
Bıcık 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 bıcık. Tamam.
Yani orta pişmiş bence tam kararında.
Aslında biraz fazla pişirdik diğerine göre.
Buna domates alamıyorum canlar. Hep reklamla istiyor. Bu ne bilmiyorum. Bundan koymayacağım.
O hareketli bir canlıya benziyor.
Ya biraz <laughs> karides olabilir de ben şuna birazcık havuç dokunuşu yapacağım. Şimdi bedava olduğu için havuç koyuyorum. Bakalım beğenecek mi?
Alışa bak. Eller şöyle.
Ya biliyoruz ya biz ustasıyız bunun dostum. Bundan sonra gelip burada güzel güzel et yiyebilirsiniz. Etin hakikaten kralı olduk. Süper.
Ne vereceksin bu sefer?
Şimdi bunları da reklamla açabilirsin diyor ama biz parayla açacağız yakında. Orta pişmiş bir biftek istiyor canlar. Güzel.
Biftek mi?
Şimdi şunu bu yayalım.
Bu ne?
Pizza mı yapıyoruz bilmiyorum. Bunu böyle bir yayalım. Bir dakika birazdan et koyup pişireceğiz sanırım. Bu sanırım bir mantar çeşidi mi? Eti böyle saracağız.
Oo.
Bak gördün mü? Özel etler pişiriyoruz.
Oo.
Bunu da fırına vereceğiz.
Bu da ne? E,
Hangisi bir dakika. O az pişmiş orta. Tam orta bence. Orta istemiş. Erken dedi. Orta değil mi?
e, evet ama buna erkenmiş demek. Ay çok çok çiğ.
Bu bence az pişmiş gibi oldu canlar.
Bu çok çiğ.
Ben bunu yemesen daha iyi dostum.
Yiyip yiyip ben de diyebilirim.
Çok pişiremedik. Çok lezzetli diyor. Demek ki bu az pişmiş. Ben böyle et görmedim. Ya bu canlar bu yemekte bilmiyorum. Herkesin kendi kararı ama ben eti bayağı iyi seviyorum.
Siz evet hiç pişirmeyin. Direkt alın yiyin yani.
Elon Musk diyor ki ben sana diyor fazla para veririm diyor. Gel diyor benim yerimde çalış diyor. Hayır.
Thank you. Biz kendimiz büyüyeceğiz.
Biz kendi dükkanımızda şeyiz, mutluyuz. Tamam dostum sen steak severmişsin.
Dükkana bak. Mutlu olduğumuz dükkana bak.
Şimdi buna patates yapacağız. Şöyle küçük patates dilimi koyalım bak hop.
Ya bu çok iyi ya. Aslında olmalı gerçekten böyle bir alet.
<laughs> Hazır hazır patatesleri soyup atacaksın. Hatta bir tane de soyma makinesi alacaksın değil mi dükkana?
<laughs> Aynen şu patatesi açacaksın, soyacak, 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 aşağı düşecek, iteleyecek, kesecek.
Kendisi hazır çıkacak. Şimdi bunu bir de hop. Aa! Hemen çekmem mi? Bu pişmedi ki.
Kızarmadı ki.
Bu pişmedi. Bu çiğ. Bu piş.
Kızarmadı bu.
Direkt çıtır çıtır. Kıtır kıtır. Bunu be beğendi mi? Beğendi.
Nasıl iyi iş ya?
Ama pişiremedim yani. Az pişirdim. Demek ki bu az pişmiş seviyormuş.
Ya az bile değil. Vız vız koydun çektin.
<laughs> Güzel canlar, daha buralara yetecek kadar para kazanmamışız. Devam edelim. Pişirmeye devam edelim dostum. Yani fena değil diyor da bilmiyorum. Bence gerek yoktu ya.
Güzel, yeni müşteri gelsin.
Bunlar ne? Ne alıyoruz?
Hiç bilmiyorum orada. Tamam, bu da orta istiyormuş canlar. Şöyle ayıralım eti. Oo, pirzola yapacağız. Bak görüyor musun? Biraz sonra böyle bir yapacağım ki.
Oo, çok iyi.
Orta istiyor ama azıcık daha pişirsem kemiğinden ayrılacak.
Şu an konuşamıyor, farkında mısınız? Böyle ağzı sulanıyor gördükçe.
Evet dostum ya, baksan ne güzel görünüyor.
<laughs>
Bu güzel pişmiş gibi olacak biliyor musun?
Böyle yemek istiyor falan.
Bence bunun ortası çiğ kalmayacak. Güzel pişiriyoruz çünkü.
Çünkü bu biraz daha fazla pişmiş.
Orta pişmiş diyor aslında ama yani bir şu an bilmiyorum.
İşte medium şey demiyor mesela.
Bunun tabanına da serpelim şey, şey diyormuşum, Antep fıstığı.
Ne? Oo, artık <laughs> yok artık.
<laughs> Ama yapıyorlar ya. Şu an biraz para biriktirip bıçağı değiştireceğim. Şu an bu güzel. Ben bu biraz daha pişirirdim ben ama fena değil. Güzel.
Çok iyi bak.
Yenir mi yenir.
Gülücükler çıkıyor oradan.
Bence bayılacak buna canlar.
Uhu. Ya bu aynen.
Kemiğiyle yedi. Direkt kemiğiyle çatalla yedi.
Perfect.
<laughs>
Evet, perfect. Harika.
Kemiğini yemese iyiydi canlar. Aslında reklam izleyerek böyle farklı şeyler de katabiliyoruz da ben reklam izlemek istemiyorum.
Aslında ya şöyle tutup yiyebilirdin ya. E, neydi o et, balık, kelle, bunlar yenir elle mi?
Orta pişmiş. Tuz istemiyormuş. Biber istiyormuş. Ben tuz attım. Neyse az tuzlu oldu yani.
Puh. Önce biberi almamış mıydın? Niye gidip şeyi aldın?
Hayır, tuzu almıştım önce. Şu an az pişmiş, orta pişmiş diyor canlar. Ben şöyle birazcık çok pişirirsem ne diyecekler? Acaba onadan perfect diyecekler, merak ediyorum. Yiyecek, tam kendime göre yapacağım bak.
Tam ki. <laughs>
Tam kendime göre yapacağım. Ben böyle seviyorum çünkü bak. Pişsin, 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 pişsin.
Oo, geliyor, kızarmaya başladı. Yanacak.
Az daha pişsin.
Yanacak. Yandı.
Et dedim bu. Hayır, içi var ya şimdi mükemmel çıkacak.
Hayır, yandı ama.
Hayır. Ya üstü azıcık bir tabaka yanmış gibi olabilir ama bence bu yanmadı.
Bence yandı. Böyle hep olur canım.
Canlar siz nasıl seviyorsunuz? Yorumlara yazın. Ben böyle içinde iyice pişirmiş seviyorum. Tamam bak şu an çok mükemmel bir şey çıkacak. Pişsin ya.
Mükemmelmiş.
İçi de pişsin şöyle.
Ya yakıyorsun.
Yanmıyor. Bak süper bir şey oldu. Güzel. Bak şimdi içine bak.
Bana da çeviriyor.
İçine bak. Şimdi bak içine bak. Gördün mü?
Ya ağlıyor. Et ağlıyor.
Ama böyle olur.
<laughs>
<laughs> Böyle olur. Peki bunu beğenecek mi canlar bunu böyle verince?
Ne diyorsun? Iıı dedi. Gördün mü?
Bunlar var ya az pişmiş seviyor. Buna içini pişirmeyeceksin.
Ee.
Sinirleniyormuş hakikaten. Ben de ne bileyim, ben kendi sevdiğim gibi şey yapmıştım. Güzel.
Hayır.
Tam güzel dostum. Bu da ay ben sana özel bir şey yapamam. Parayla şey sevmiyorum. Bir alışverişe çıkalım. Oradan güzel şeyler alalım. Sonra yeni şeyler pişirelim.
Okey. Ne gösteriyorsun?
Tamam. Bundan bir tane de küp istemiyor musun?
Tamam.
Ha, küp istiyorsun. Tamam.
Tamam.
Bundan istiyorsun bence. Bir tane de şey tarak istemiyor.
Tamam. Tarak. <laughs>
Yes.
Bir tane de tarak istiyor bence.
Usta şef bize öğretiyor. Tam geliyor geliyor öğretiyor bize. Diyor bak bunlar buralar diyor.
Ne öğrendik?
Etin güzel kısımlarını öğrendik.
Tamam, şimdi verdin de ne öğrendin?
Tokyo restorantımı açıyorum. Şu an Tokyo'ya gittim. Orada da restoran açıyorum. Tüm dünyaya yayılıyoruz canlar. Süper.
Hey gidi hey.
Buradakiler inşallah iyi pişmiş seviyordur.
Bu da az pişmiş diyor ya.
Bilmem bakalım.
Bunların özel bir eti var ya, aşırı yağlı olan. Bunlar az pişmiş diyor.
Ay.
Bunlar acı biber istiyor. Acı biber bin para var.
Yok.
Bin paraya almak ya alayım mı ya?
Al acı biber al.
Ben bin paraya aslında şey almak istiyordum da neyse, bin parayı verdik acı bibere.
Bin para nedir ya? Tek bir
Tokyo'dakiler acı mı seviyor? İyice acı olsun o zaman. At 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 at.
çok acı istiyorlar. Tamam bitti bitti.
Onlar çok acı istiyormuş demedin mi?
Bitti bitti.
İyice acı olsun canlar ya. Acı seviyorlarsa yansınlar bir zahmet.
Ya bunlar Urfalı mı ya?
Güzel. Ya bak bu da orta pişmiş diyor. Biraz böyle pişireceksin, çevireceksin. Biraz böyle pişireceksin, çevireceksin. Sonra biraz böyle pişireceksin kalan kısmını. Biz bizim hatamız bence o yüzden hiç pişmiyor biliyor musun? Eti yavaş yavaş pişirmediğimiz.
Hmm.
Bak görüyor musun? Bence şimdi aa güzel taktik oldu. Bence bu tarafı yeter. Burada pişirince çevireceğim. Bunlar az pişmiş seviyorlar.
Tamam. Artık yeter.
Ya şu param kalsaydı şunlar baltay maltay alacaktım ya. Param kalmadı, bibere harcadık.
Gittim biber alacağız.
Bence şu an fena değil. Bak medium diyor, tamam mı? Fena değil. Bence sevecek.
Tamam ama gülücükler yok farkındayım.
Bence sevecek canlar. Şu an üstüne ee, ama bir şeyler istiyorsun da bende yok ki onlar yani.
Havuç var sadece bizde.
Şuraya biraz karides bırakayım şöyle üstüne azıcık. Heh. Onlar da gezersen yerken.
Ağlıyor, ağlıyor, be diyor.
Ya bedava olanlardan bırakıyorum. Şuraya da biraz kızarmış soğan bırakayım. Bedava bunlar. Biraz da normal soğan bırakayım.
Başka da yok. Ya aman.
Tam güzel bir tabak oldu. Ne var yani karidesler geçse tabağında?
Be dedi, gördün mü?
Yani sırf karides koyduk diyen böyle oldu. <laughs> Arkadan çığlık sesi geliyor.
Ya işte.
<laughs>
Çok kötü.
Canlar oyun böyleydi. Bilmiyorum, biz oynarken çok eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.